Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Birinci ve ikinci videoda bahsettik. Ayın onda bir video yayınlayacağız. İki arkadaşımıza kuş hediye edeceğiz çekilişte. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videonun içeriğinde de bahsedeceğim zaten nasıl çekilişe katılacağınızı, neler gerektiğini.
Bak abi.
Perşembe günü yayınladığım videoda inşallah.
Daha genç ama.
Salı günü de videonun sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar.
Takım değil hazır.
Evet, burada görüyorsunuz sarı postalar var. Rus postaları var. Bu sarılar ne kadar?
Takım. Takım. Evet abicim.
Sarılar ne kadar Seçkin abi?
Sarılar tane yüz lira abi.
Tane yüz lira. Gönderimde de Seçkin abi yardımcı olur bize.
Evet. Sıkıntı yok.
Yurt dışından arkadaşlarımıza çıkarsa İstanbul dışından nasıl göndereceğimizi sana soracağız.
İstanbul dışı gönderiyoruz her türlü abi.
İstanbul dışı şimdi ben hediye vereceğim arkadaşlara. İstanbul dışı çıkarsa sana danışacağım.
Göndeririz göndeririz.
Göndeririz değil mi? Evet. Gönderimde de sıkıntı yok arkadaşlar. İstanbul dışından arkadaşımıza da çıksa otobüsün gideceği her yere göndeririz diyor.
Hepsine var hepsine. Otobüsün gittiği her yere var.
Seçkin abi de o konuda bize yardımcı olacak. Biz hiç göndermedik çünkü. Hünkârlar ne kadar abi?
Takım dört yüz lira abi.
Takım dört yüz lira arkadaşlar. Hemen buradan geçeceğim. Bir çift rahibe var. Bir tane İngiliz nun. Değil mi abi?
Evet abi.
Bir tane gümüş kuyruk var. Japon var. Japon beş yüz lira arkadaşlar.
Takım dört yüz lira abi.
Bu rahibeler ne kadar abi? Maş.
Rahibeler tane yüz elli abicim.
Ulan. Bozmayın lan. Bir fotoğraf alsınız, bozdular görüntüyü. Rahibeler tane yüz elliymiş arkadaşlar. Şurada. Macarlar Antalya'ya.
Abi canlı yayın yapıyoruz.
Ha, Halkalı'ya. Ben de gideceğim. Var mı araba? Ha, varsa tamam. Yoksa bekle beraber gidelim diyecek. Ha, varsa sıkıntı yok abi. Ben de geçeceğim birazdan çünkü. Görüşürüz inşallah.
Güzel kuş abi.
Macarlar ne kadar Seçkin abi?
Macarlar temiz olanlar iki yüz lira abi.
Temiz olanlar iki yüz lira. Harbiden.
yetmiş beş tanesini aldım. Vardır onun kümeste. O muhabbetlerin sesi geliyor.
Cemil abi ne kadar baskalar?
Baskalar abi hepsini alırsa tane yirmi liradan.
Üst üste yirmi liradan.
yirmi liradan abi.
Çakallar?
Çakallar tane elli abi.
Araya dedim onlar da yirmi dersin belki ama.
Bunlar bana girdi. Gireni çıkardı.
yedi tane alır mı? Dördü öldü amına koyayım. Daha kuş alır mıyım? Tövbe.
Postalar abi.
Abi postalar otuz liradan başlıyor, elli liraya kadar var. Çoğu dişi.
otuz lira. Bir tane dişi alacağız abi az sonra. Bir kardeşime otuz liradan başlıyormuş. Tipler abi.
Abi elliden başlıyor, yüz elliye kadar var.
Tipler de elliden başlıyor, yüz elliye kadar var arkadaşlar.
Bunlar da elli lira, kırk lira, elli lira.
Bunlar da kırk elli lira. Bunlar şallarına göre değişiyor arkadaşlar. Onlar niye fiyatlar değişiyor diye sorarsanız şallarına göre, beyazlıklarına göre değişiyor fiyatlar. Yok, canlı değil abi. Yok. Üçüncü bölüm. Şurada değişik.
Ne olacak abi? Çok üretince öyle oluyor.
Ya üretince üretmek şey değil, bir de iyisini üretebiliyorsun.
Ortalıktan çıkıyor.
O kendi için aldım.
Eyvallah Mehmet abi.
Aynen aynen. Mal kırıldı.
Evet arkadaşlar şurada
Bir de çoğaldı, mal bozuldu.
bu değişik olan ne abi böyle ya?
Fili Kazım'dır, Fili Kazım'dır.
Ne kadar bunlar? Ferikazi.
Rus. iki yüz lira. Eyvallah abi.
Ferikazi'ymiş arkadaşlar.
Anne baba yavru ya. Anne baba yavru.
Bunlar değişik bir hayvanlar, tepeleri de değişik. Normalinden farklı.
Kolonya yapıyoruz Okan, kolonya.
Tepeler sanki böyle özellikle taranmış gibi duruyor abi. O kadar güzel duruyor ki.
Şu orijinal abi de.
Aha, aynen.
Bu anne babadan çıkma, babayla kızı yapmışlar.
Onlar ne kadar abi?
beş yüz lira abi.
beş yüz lira. Çok tatlı bir tepesi var ya.
Ya internette beş bin lira, altı bin lira.
Ne diyor?
Acayip bir şey.
Yerine göre değişiyor abi. Aynen. Bu öndekiler Çilliler.
Özbek abi. Anne baba yavru.
Özbek. Özbekler ne kadar abi?
Takım üç yüz lira abi.
Takım üç yüz lira. Çok sağ olasın abi. Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle aralar baya baya dolu.
Ben yarısını yerim ya.
Şuradan şöyle devam edeceğim ama. Ay.
Çam kanatlar kimin abi?
Benim abi.
Ne kadar abi bunlar?
Şöyle takım bin beş yüz abi. Şöyle yedi yüz elli lira. Şöyle de yüz lira. Eşler onlar. Çam kanatlar ikisi beş. Diğer ikisi
Şunların ikisi bin beş yüz lira arkadaşlar. Şu yedi yüz elli lira. Şu arkadakiyle eş. Bu da yavru kızması herhalde abi.
Kızma yavru.
Ama bu, bu da doldurur herhalde biraz. Onlar kadar olmasa da gene doldurur biraz da.
Yok o kadar olmaz da yine doldurur.
Bereketli olsun abi. Şöyle aralar çok dolu arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar şöyle. Bangolar ne kadar acaba?
Abi değişiyor. üç yüze var, dört yüze var, iki yüz elliye var.
iki yüz elliden başlıyor.
Baktın mı Yalçın?
Yedin mi? Sadık. Sadık geliyorum şimdi.
Şu kırık erkek.
İyidir be abim, seni sormalı.
Güzel.
Bakıcı onlar, iki takım bakıcı var. Baskıyı niye yapmışsın ya?
Güzel, gerçekten güzel.
Erkek desen mi?
Hangisinde yok?
Abi
Şunda mı?
Şu kırık baskı yüz liraymış arkadaşlar.
Bunlar ne istiyorsun? Vallahi ucuz, şuraya bak. Şunlar bir milyar iki milyar istiyorlardı ya. Abi harbi en güzeli. Çünkü adaya gitsen beş milyar on kere getiriyor. Sen satıcısın, gel ben satacağım.
Bu miski de miski de yüz liraymış arkadaşlar.
on tane dişi var orada. Bir başladı ötmeye. Geldi müdürleri bir milyar altı yüz bir sakat. Tabii bir tane sakaya koştu. Bir milyar.
Şöyle şu tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Baya değişik arkadaşlar var. Değişik tezgahlar var ama tezgahlar da hep dolu. Dolu dolu.
Bir çift olduğu zaman derim ki al derim.
Kelebekler ne kadar patron?
Abi kırk, elli, otuz değişiyor ya. yirmi liraya bile kuş var yani.
otuz, kırk, elli lira kelebekler değişiyormuş. Burada da yirmi liradan
Salma ıslak mahvettik kuşları. Ot aldık şimdi ki koyalım atlarına rahat etsin.
yirmi orada da yirmi liradan başlıyor diyor. Değişiyor diyor.
Ay maşallah.
Güzel kuşlar var. Muammer'e dönük kuşu var. Tanıyor musun muammer'i? Karşıda.
Ne kadar abi bunlar? Ne kadar şu miskiler?
O beş yüz.
beş yüz lira. Arkadaşlar o gördüğünüz kostüm baya baya da iyi. beş yüz lira.
Sabunu kendi yavru mu? Kendi yavru. Hepsi kendi yavru. Anne baba ne? Anne baba sabunu. Evet. Baba ön tepe. Anne çift tepe.
Maşallah. Bereketli olsun abi.
Baba böyle şey.
Bulamadım mı?
Sen hangisini beğendin abi, yardımcı olayım sana. Nasıl bir dişi lazım abi?
Baskalar kaçtan başlıyor?
Abi kırktan elliden başlayan var. Yukarıda var. yüz elliden.
Alttakiler kırktan elliden başlıyormuş arkadaşlar. Bunlar yüz yüz elli. Bunlar da bayağı
Ne lazım abi yardımcı
kafa yapısı güzel. Maviler.
Ne kadar onlar? Hangisi istiyorsun abi?
Bayağı bir bayağı bir baskı gelmiş arkadaşlar bu hafta. Kırık baskalar var. Güzel de baskalar var. Ama şöyle sıkı bir pazarlık var ama. Balinalar ne kadar abi?
Ne abi?
Balinalar Takımı.
elli lira. Aynen.
Takım balina yüz elli lira arkadaşlar.
iki yüz lira olur.
Evet, bedava hem de maşallah çok da iyiler arkadaşlar. Yani güzel. Şurada
Kırmızılara bakayım abi.
Kırmızılar da eş değil mi abi? Sarı var, bir portakal var bir takım eş.
Ben bakacağız arkadaşlar ama orası arkadaşın kafası bayağı yoğun. Onun için fazla Ne kadar bu? yüz lira. Bu siyahlar? Siyahlar iki yüz elli takım. Gümüş kuyruklar. Maşallah. Burası bayağı bir yoğun arkadaşlar. Burayı durduracağım. Arka tarafa geçtiğim zaman tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, orta kısım bayağı bayağı yoğundu. Hani fiyat da soramıyoruz. Kuşları da doğru düzgün çekemiyoruz. Onun için gene şöyle müsait olan orada bir durdurduk videomuzu. Müsait olan bir salmaya geçtik. Salmanın başında da kimse yok. Burada da sadece kuşlarımızı çekelim arkadaşlar. Şöyle filibeler var. Kelebek var. Tavuslar var. Güzel. Bir karabaska var. Kuşlar artık bundan sonra ufak ufak da fiyatlar da artmaya başlayabilir arkadaşlar. Çünkü Mart geliyor. Mart'tan sonra baya baya fiyat artar dediler. Postanesi var. Ben bağırmadım Mehmet abi de oradan bağırıyorlar. Bu da Varol abinin tezgahı ama Varol abi yerinde bulmak neredeyse imkansız arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir kuşları göstererek geçeyim buradan. Şöyle tavuslar var. Mübarek hayvanlar. Şu kuyruklara bakın arkadaşlar. Şöyle. Ne kadar oyun kuşları abicim?
Abi değişiyor otuz, elli, altmış, yetmiş, yüz.
otuzdan başlıyor yukarı doğru çıkıyor yani.
Tabii abi.
O aradaki arka tepeler kelebek mi?
Hangisi abi?
Şunlar.
Aynen abi, onlar kelebek.
Onlar ne kadar?
Onların ikisi yetmiş lira abi.
Dönüş var mı onlarda?
Var abi.
Dönüş de varmış arkadaşlar. Mardin'de otuzdan başlıyor yüze kadar çıkıyor. Kelebekler yetmiş lira.
Şöyle. Kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. Osman abinin bu hafta çok değişik bir kuşlar getirmiş.
Bana bak yakışıklı. Osman abiye de Mehmet abiye iki tane göndek çay getir.
Ardizinho muydu?
Evet.
Ne kadar?
iki yüz elli.
Şurada gördüğünüz arkadaşlar. Ardizinho. Hünkârı? Hünkârı?
Hünkârı da iki yüz.
Hünkârı da iki yüz.
Geçen verdiğim üç tane kuştan iyi.
Şöyle.
Ona verdiğim aynı kuştan. Biliyor musun? Geçen hafta verdiğim ona üç tane o kuşlardan bunlar çok.
Orada da. Evet arkadaşlar. Orta kısım bayağı kalabalık. Ortaya da girdik aslında ama bayağı bayağı yoğun arkadaşlar. Şöyle Edirnekapı Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümüne gelelim. üçüncü ve son bölümüne gelelim. Ayın onunda birinci ve ikinci bölümde de bahsettim. Üçüncü bölümde de bahsettim. Ayın onunda bir video yayınlayacağız. İki tane kuş hediye edeceğiz. İki çift kuş hediye edeceğiz inşallah sizlere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. O videoda da içeriğini açıklayacağım. Nasıl olacağını, nasıl biteceğini diye. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.